Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, Yengeç burcumuzu bakalım bu hafta neler bekliyor. Yükselen burç, Ay burcu ve kendi yengeç olanlar. yirmi üç Ocak yirmi dokuz Ocak arası. Evet, bir yılın geride bırakmanın tozlu topraklı yollarında bir ocağı da geride bırakıyoruz. iki bin yirmi üçe böyle geldik hopidik hopidik ama baktık Ocak ayında da bir şey yok. Hala üzerimizden o tozları, dumanları atamadık. Evet, griplerle başladık. Herkes hasta. Herkeste bir olay. Evet, iki bin yirmi üçün Ocak ayını da böyle bir es geçelim diyelim ama bakalım bu hafta neler bekliyor sevgili yengeçlere. Ama e, yengeçler, kafanızda o kadar çok düşünce var ki o Mars var ya, sizi yoruyor. Gerçekten on ikinci ev Mars'ı sizi aynı anda bir sürü düşünceyi bu kadar kafanızda hapsetmenin anlamı ne diyemiyoruz ama çok çalışkansınız, onu takdir ediyoruz, alkışlıyoruz size. Gerçekten bu konuda elinize su dökülmez. Kim demiş tembeller her şeyi yavaş yavaş yapar, yengeçler aheste aheste giderler diye. Asla. Yengeçler kafalarındaki o düşünceleri doğru bir şekilde kurguladıkları zaman sessiz bir arı gibi çalışırlar ve istediği sonucu alırlar. Evet, bu haftaya güzel başlıyorsunuz. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yeni ay Kova burcunda sizin çalışma evinizde güzel bir şekilde doğmuştu. Çünkü özellikle parasal konular, çalıştığınız evden alacağınız paralar, bunlar çok çok önemliydi. Bunların üstesinden geliyorsunuz çünkü maddi konularla ilgili yeni ay geçtiğimiz hafta size yeni oluşumları sunacak. Şimdi bu oluşumlardan memnun kalırsınız, kalmazsınız. O zaman içinde taşlar yerine oturacak. Ama muhteşem anlaşmalar içindesiniz. Bu arada Merkür hala sizin karşıt evinizde, Oğlak'ta. Ve Oğlak sizin Plüton'la birlikte ilişkilerinizi çözümlemenize, ilişkilerinize yeni bir versiyon getirmenize yardımcı oluyor. Yani algılarınızı yükseltiyor, kesin sonuç alacağınız çalışmaları getiriyor, güzel konuşmalar, iş bitirici konuşmalar yapıyorsunuz, karşı tarafı ikna ediyorsunuz. İkna ettiğiniz konularda sonuca güzel gidiyorsunuz. Bunun için çok güzel iş anlaşmaları yapıyorsunuz. Çünkü Güneş aynı zamanda sekizinci evinizde ve geçtiğimiz hafta yeni ay ile birlikte oluşmuştu. Bunlar güzel şeyler ve aynı zamanda tabii ki e, cumartesi günü e, artık Venüs sizin burcunuzdan çıkıyor. sekizinci evinizden dokuzuncu ev dediğimiz yurt dışı, yeni diller, öğrenme, ruhsal gelişim, yeni bilgiler, bilgilerinizi e, araştırma, öğrenme, karıştırma, her şeyi birazcık böyle çalkalama döneminiz başlıyor. Fakat cumartesiye kadar maddi konularla ilgili olayları biraz daha üzerinizde durun bakalım. Hani alamadığınız, alacağınız, imzalanmış, gelmemiş, yarım kalmış, bütün bunları düzeltin. Çünkü Güneş'le birlikte e, aynı şekilde Venüs size bu konuda yardımcı oluyor.
Çevrenizdeki insanlara çok hoş görünüyorsunuz. İnsanlar sizden konuştuktan sonra çok etkileniyorlar. Onları kibarca ve zarifçe çok güzel ikna ediyorsunuz. Merkür ve Plüton bunu size zaten sağlıyor. İnsanların beyinlerinde sondaj yapıyorsunuz. Algılarını yükseltiyorsunuz ve algılarını yükselten insanlar bazı konularda size minnettar kalıyorlar. Evet, finans konuları, ikili ilişkiler, iş anlaşmaları, hukuksal olaylar, bütün bunlar pazartesi ve salı sizin için önemli olacak. Ve tabii ki cumartesiden sonra Venüs artık Balık burcuna geçince sizinle birlikte su enerjisi taşıyan Balık'ta ve Neptün açınızla birlikte gözünüzü uzak yollara, algılara, sezgilere dikmiş durumdasınız. Hayal ettiğiniz konuları çok fazla abartmayın yalnız. Evet, yengeçlerin zaman zaman kuruntularla abartma, hayallerle biraz kaygıları bir arada böyle bir düğüm oluyor, karışıveriyor. Onları ayırt etmesini çok iyi bilin sevgili yengeçler. Çünkü gerçekten bu hafta sizin için çok önemli. Onun dışında tabii ki kariyer evinizde Jüpiter var. Jüpiter ille de ben egosunuz destekliyor. Başarma hırsınız var ve enerjinizi en doğru alanlarda rahatça kullanıyorsunuz. Pazartesi günü Ay Kova'da. Evet, parasal konular çok önemli. Salı ve çarşamba uzak diyarlarla ilgili konular, yabancılarla, yaratıcılığınızla ilgili konuları araştırıyorsunuz. Perşembe ve cuma kariyer sizin çok çok önemli. Cumartesi ve pazar biraz dinginleşmek istiyorsunuz. Sizi dinleyen, size onay veren, ona, sizin için güven teşkil eden dostlarınızla bir arada olup onlarla yapacağınız diyaloglar sizi mutlu ediyor. Evet sevgili yengeçler, haftaya görüşelim. Hadi bakalım bu hafta şansınız bol olsun, sizi seviyoruz.